Selam arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar sizinleyim. Kanalıma ve e, videoma hoş geldiniz. E, şimdi Enes ve Mustafa'nın dolabı sadece bir dolap olduğu için Enes'in odasında dolap yok. E, bu dolap da bayağı büyük. Hani sekiz kapılı, dört bölmeli. E, bir dolapta Enes'in ve Mustafa'nın kıyafetleri var. E, artık Enes de büyüdüğü için babasıyla aynı giyiniyor. Şimdi bunları düzenleyeceğim. Giyilecekler var, giyilmeyecekler var. Onları ayarlayacağım. Sizin de bana eşlik etmenizi istedim. Hadi bana kolay gelsin. Öncelikle bu dolabı boşaltmak istedim. Dolabı size göstereyim. Bu şekilde bir dolabım var. Üstte fazlalıklarım var. İşte burada el işi yaptığım zamandan iplerim falan var. Yukarıda çerçeveler var. Bu aşağısında da e, hatta o kadar dağılmış ki inanın ben her hafta bunu topluyorum. Her hafta bu şekilde dağılıyor. Arkası açılmış gördüğünüz gibi. Şimdi düzenleyeceğim tekrardan. Bu şekilde şimdi düzenleyeceğim. Şimdi ben önce bu sivitleri ayıracağım. Pantolonları ayıracağım. Daha sonrasında da e, bunları hani hem asacağım hem de biraz daha işim pratikleşecek. Tişörtler Benim eşim e, ufak bir operasyon geçirdi. O yüzden kıyafeti böyle e, boyundan giymeli değil de fermuarlı tarzında şu an giyiniyor. O yüzden sabah burayı böyle bildiğin hunca hunç karıştırmış eşim bey. O yüzden ben de hepsini yatağın üstüne attım. Dedim ki ben en azından hem düzelteyim hem de e, böyle kapşonlu da giyemiyor. Sadece böyle fermuarlı olması gerekiyor. O yüzden şimdi bunları böyle hem ayırayım. Sivitleri, eşofmanları, pantolonları asıyorum. Sivitleri asıyorum. Eşofman ve tişörtleri de katlayıp koyuyorum. Şimdi eşofmanlarla tişörtleri buraya koydum. Burada da pantolonlar ve üstler var. Ama şu kalın sivitleri asıp kazak tarzı olanları da aşağı katlayıp koyacağım. Şu an karar verdim. Daha gene dolu dolu oldu çünkü burası. Ve burası da boş kaldı. Öyle yapacağım şimdi.
Evet, bu şekilde pantolonları da aldım oradan. E, üstleri buraya koydum. Altta eşofmanlar, tişörtler var. Şimdi de e, pantolonları koyacağım buraya. Evet, bu kadar anca oldu. İki kişinin dolabı bir dolapta olunca kıyafetleri anca bu şekilde oldu. Burada arkada eşofmanlar var, tişörtler. Bu arka iki sıra fermuarlılar, bunlar da pantolonlar. Böyle. Bugünlük bu kadar yeter. Bir dolabı yaptım sadece. Evet arkadaşlar, eşim beyin tarafını bitirdim dolapta. Sonra yemek falan yaptık, yedik. Burası benim işte sofra bezi, nevresim bilmem ne, yorgan, bir fazlalıkları koyduğum bir yer. Aşırı karışmış, aşırı böyle dağınık, tek tük. Bunlar hep köye gidecek olanlar aslında. Kendime yeni nevresim takımları almam gerekiyor. Şimdi burayı da şöylece bir düzeltip, şöyle düzeltip burayı da aradan çıkartmak istedim. Tripod durursa eğer yapacağım. Hı.
Evet arkadaşlar, yaptım. Şu şekilde buraya şöyle göstereyim tripodla birlikte. Buraya havluları koydum. Burada ay, Enes'imin küçük bebeklik kıyafetleri var. Saklıyorum hala. İşte burada böyle ıvır zıvırlar var. Burada da nevresim, çarşaf, yastık ve seccadeler var. Gerçekten çok güzel oldu. Şu yorgan olayına hiç girmiyorum. Orayı da göstermiyorum. Böyle. Aslında şurada çoraplar, çoraplar ve başörtüler var. Şimdi Esmoş'la birlikte başörtülerimiz aynı çekmecede. Orayı düzenlemem lazım. O yüzden şu an oraya hiç girmiyorum. Bugün bu iki tarafı düzeltmiş oldum. Yani iyi oldu. Bakalım yarın da tekrardan Esmoş'un dolabıyla kendi dolabımı yaparım muhtemelen. Çünkü çok büyük bu. Hatta size şöyle göstereyim. Şöyle. Bu şekilde telefondan bir saniye çıkartayım. Böyle boydan boya bir dolap. Bunu özel yaptırmıştım. İki sene oluyor mu? Bir buçuk sene falan oluyordur. O zaman on beş bin T L'ye yaptırmıştık ama şu an imkansız yani. Burada Esmoş'un dolabı. Burası işte parça bölük havludur bilmem ne. Mustafa ile Enes'in. Burası da benim. Bakalım. Bugünlük bu kadar yeter. Başka bir günden herkese merhaba. Ee, şimdi biz Şeymoş'la buluşup bir arkadaşımıza kahve içmeye gidiyoruz. Sunumları falan harika var ya, bayılıyorum o kıza. Şimdi metrobüse, metro mu metrobüs mü ona gidiyorum işte. Aşırı kalabalık, yüksek ses. Ama ben buraları çok seviyorum ya. İnşallah yağmur yağmaz. Çünkü böyle şişme yelekle çıktım. Bakalım. Eşim Bey de bugün köye gidecek. üç dört günlüğüne bakalım. İnşallah hayırlısıyla gitsin gelsin. Orada işleri var. Bakalım. Neyse, gidince gene size çekim yaparım.
Evet, şimdi biz geldik Zehroş'a. Bir şeyler yedik. En güzel saat kahve saati. Burada kahve köşesine bayılıyorum ben bu kızın. Bu meşhur bardaklarla, fincanlarımızla kahve sunumunu yaptı. Evet. Bu videoyu da burada kapatıyorum. Ee, abone olmayı ve e, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.